Merhaba sevgili çocuklar ve değerli velilerimiz. Ben Yakın Doğu İlkokulu 3. sınıf öğretmenlerinden Heran Akartürk. Biliyorsunuz ki okullarımız bir süreden beridir zorunlu olarak tatil edilmiş bulunuyor. Bu süreçte ayrı kaldık. İnanın sizleri çok özledik. Ancak sizlerin okuldan ayrı kaldığınız bu dönemde eğitimden ayrı kalmamanız için tekrar ve çalışma soruları uygulamamız 3 haftadan beridir devam etmektedir. Şimdi bu uygulamamız yanında yeni ders konularının işleneceği ve çözümlerin anlatılacağı video ders uygulaması da uzaktan eğitim sistemimizde yer alacaktır. Bu çalışmayla siz sevgili çocuklarımızın hem yeni konular ve bilgiler öğrenmesine hem de gelecek ders yılına daha hazır bir şekilde başlamasına önemli bir katkı koyabileceğimize inanıyoruz. Bugünkü 3. sınıflarımızın dil bilgisi dersinde ismin halleri konusunu birlikte işleyeceğiz. Bugün sizinle ismin halleri konusunu işleyeceğiz. İsimlerin cümlede kullanılışı sırasında girmiş olduğu biçimlere ismin halleri denir. İsmin halleri 5 tanedir. 5 tane olduğunu unutmamak için bir elimizdeki parmak sayımız kadar olduğunu hatırlayalım ve hadi hep birlikte sayalım. 1. Yalın hal. 2. İ hali. 3. E hali. 4. D hali. 5. Den hali. Bu saydığımız 5 halden yalın hali eksiz durum, İ halini belirtme durumu, E halini yönelme durumu, D halini bulunma durumu ve son olarak den halini ise ayrılma durumu olarak da adlandırabiliriz. Şimdi ismin 5 halini daha yakından tanıyalım. Yalın hal, isimlerin herhangi bir hal eki almamış şeklidir. Örneklerimize bakacak olursak masa, okul, ev, bu isimler herhangi bir ek almamıştır. Yani yalın haldedirler. İ hali isimlerin i hal eki almış durumlarıdır. Bu ek I, U, Ü eklerine de dönüşebilir. Hadi gelin hep birlikte örneklerimizi inceleyelim. Örneğimizde yalın halde olan masa kelimesine I hal eki getirilmiştir. Böylece bu isim masayı kelimesine dönüşmüştür. Bu örneğe benzer olarak okul kelimesi de U hal ekini alarak okulu kelimesine dönüşmüştür. Son örneğimiz olan ev kelimesi ise İ hal ekini almıştır ve evi şeklinde yeniden yazılmıştır. Şimdi sağ alt köşedeki resmimize bakalım. Çocuğun masayı işaret ettiğini görüyoruz. Yani çocuk burada masayı belirtmektedir.
E hali isimlerin e hal eki almış durumlarıdır. Bu ek a ekine de dönüşebilir. Örneklerimizden biri olan masa kelimesi a hal ekini alarak masaya, aynı şekilde okul kelimesi de a hal ekini alarak okula ve ev kelimesi ise e hal ekini alarak eve kelimesine dönüşmüştür. Şimdi hep birlikte sağ alt köşedeki resmi inceleyelim. Bu resimde çocuk eve doğru koşuyor. Yani burada çocuk eve yönelmiş durumdadır. Evet çocuklar, şimdi küçük bir alıştırma ile dersimize devam ediyoruz. Her gün okula zamanında giderim cümlesinde altı çizili sözcük ismin hangi halinde yazılmıştır? Yapmamız gereken ilk şey altı çizili sözcüğü incelememiz olacaktır. Burada okul kelimesi herhangi bir hal eki almamıştır. Yani yalın haldedir. Bu kelimenin yanında a hal ekini görüyoruz. Okul kelimesi a hal eki ile birleşerek okula kelimesini oluşturmuştur. A hal eki aslında ismin e halidir. Dersimizde de anlattığım gibi e hal eki bazı durumlarda a hal ekine dönüşebilir. Böylece altı çizili sözcüğün ismin e halinde yazılmış olduğunu söyleyebiliriz. Yani okula sözcüğü ismin e halinde yazılmıştır. Şimdi sıra sizde. Doruk topu bana attı cümlesinde altı çizili sözcük ismin hangi halinde yazılmıştır? Cevaplarınızı bekliyor olacağım. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. D hali isimlerin D hal eki almış durumlarıdır. Bu ek da, te, ta eklerine de dönüşebilir. Birinci örneğimiz olan masa kelimesi da hal ekini alarak masada kelimesine dönüşmüştür. Yine gördüğümüz gibi okul kelimesi de da hal ekini alarak okulda ve ev kelimesi ise de hal ekini alarak evde kelimesine dönüşmüştür. Evet sevgili çocuklar, bu sefer farklı bir resimle karşınızdayım. Bu resimde ne görüyorsunuz?
Yeni uyanmış bir kız çocuğu görüyorum dediğinizi duyar gibiyim. Harikasınız. Resimdeki kız evinde bulunmaktadır. Şimdi sıra son hal ekimiz olan den halinde. Den hali isimlerin den hal eki almış durumlarıdır. Bu ek dan, ten, tan eklerine de dönüşebilir. Hadi hep birlikte örneklerimizi inceleyelim. Masa kelimesi dan hal ekini alarak masadan, aynı şekilde okul kelimesi de dan hal ekini alarak okuldan ve ev kelimesi ise den hal ekini alarak evden kelimesine dönüşmüştür. Resmimize bakacak olursak evinden okula doğru yola koyulan bir erkek çocuğu görüyoruz. Çocuk evinden okula gitmek için ayrılmıştır. Evet çocuklar, bugünlük bu kadar. Şimdi biraz konumuzun pekişmesi için alıştırmalar yapalım. Aşağıdaki kelimeleri tabloya uygun bir şekilde tamamlayalım. İsmin beş hali olduğunu söylemiştik. Bunlar yalın hal, e hali, i hali, d hali ve den halidir. Şimdi sizler için birkaç örnek çözeceğim. Ardından geriye kalanları sizin yapmanızı isteyeceğim. Hadi başlayalım. Birinci kelimemiz şeker. Şeker kelimesinin yalın hali kelimenin kendisidir. Yani hiç hal eki almamış durumudur. Yazalım. Bu kelimeyi e halinde yazacak olursak şeker kelimesine e ekini ekleyerek şekere şeklinde yazarız. Sıra i halinde. Hadi hep birlikte yapalım. Şeker ve i hal ekini ekliyorum. Şekeri. Harika. D halinde ise yine şekeri yazıyorum ve D hal ekini ekliyorum. Son olarak den hali şeklinde yazacak olursak şeker den şeklinde yazarım. İkinci kelimemiz masal. Masal kelimesinin yalın hali hiçbir hal eki almamış durumudur. Yani masal kelimesini olduğu gibi hiçbir ek eklemeden yazıyorum. E haline bakacak olursak masale şeklinde yazamayacağımıza göre masala şeklinde yazarak anlamlı bir kelime oluştururuz.
İ haline bakacak olursak masalı, D hali masalda ve den halinde ise masaldan şeklinde yazarız. Şimdi sıra sizin için çözeceğim son örnek olan çiçek kelimesinde. Çiçek kelimesinin yalın hali hiçbir ek almamış halidir. Yani yalın hal kısmına ne yazıyoruz? Çiçek. Görüyorsunuz hiçbir eki yok. Bu kelimeyi ismin e halinde yazacak olursak çiçeke şeklinde yazamayız. Peki ya neden? Çünkü burada ünsüz yumuşaması olayı vardır. Bu yüzden çiçek kelimesinin son harfi yumuşar ve bu kelimeyi çiçeğe şeklinde yazarız. İ halinde ise çiçeği, D halinde ise çiçekte şeklinde yazılır. Peki ya neden çiçekte? Çünkü burada sertleşme olayı vardır. D sesi sertleşerek T sesine dönüşür. Son olarak den halinde ise çiçekten şeklinde yazarız. Şimdi sıra sizde. Geriye kalan kelimeleri tabloya uygun bir şekilde tamamlayalım. Cevaplarınızı bekliyor olacağım. Dersimizin sonuna geldik. Anlaşılmayan noktalar için dersi tekrar izleyebilirsiniz. Bu öğrendiğimiz yeni konu ile ilgili soru çalışması sizlere gönderilecek olan çalışmalarda yer alacaktır. Bir başka derste yeniden görüşmek üzere. Evde kalın, sağlıkla kalın.